Bilmiyorum önde kimse var mı ama e, yani sanatçılar olarak böyle bir olayda en azından kadın olarak daha fazla olsaydık çok mutlu olurdum. Çünkü dünden beri benim artık e, beynim uyuşmuş durumda yani. Ben bugün bak tatil günü bebeğimizi evde bırakıp, çünkü bugün sevgililer günü, başka planlar yapılıyordu. Hoş, yine hayat devam ediyor ama orada acılı bir anne ve baba, e, korkunç yani. Ben dün akşamdan beri uyuyamadım. O buraya gelmemin tek sebebi bu zaten. E, her kadın muhakkak, her insan diyeyim muhakkak çok büyük üzüntü duymuştur ama e, bu kadın cinayetleriyle alakalı bu, bu artık yakılarak öldürüldükten sonra yakılması falan filan bizi gerçekten perişan etti. Onun için Özgecan'la alakalı her şeyde ben katılacağım, yazacağım, kim ne derse desin, e, artık e, nereye mektuplar yazılacaksa yazılacak. Bir şekilde birilerinin ön ayak olması lazım. En azından birkaç kişi e, sesini duyurursa muhakkak onlar da çok üzülmüşlerdir. Çünkü gerçekten kork- korkunç bir şey yani. İnanın benim şu ensem yani dünden duyduğumdan beri böyle orada sanki bir şey birikti. Uyuş, uyuşuğum, ailesini düşünemiyorum yani. Ama ne yapılıyorsa, ne yapılacaksa beni en önde kafadan yazabilirsiniz yani. Siz de ulaşabilirsiniz.
Allah'tan rahmet diliyorum. Anasına babasına sabır diliyorum. Bütün Müslümanlardan da bir Fatiha istiyorum. Sadece eylem yapmak, bağırmak önemli değil. Bir de Fatiha okuyup merhum ruhunu biraz rahatlatırsak hep beraber mutlu oluruz diye düşünüyorum.